Merhabalar, ben Nuran, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda anne kurabiyesi var. Ee, anne kurabiyesi oldukça eski bir tarif, ee, ve sizlerle bunu paylaşmak istedim. Unutulup gitsin istemedim. Ee, eskiden annelerimizin yaptığı mis gibi çok güzel bir tarif. Ee, hemen tarife geçelim. Kullanacağım malzemeler üç yumurta, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir bardak yoğurt, bir bardak toz şeker, yarım bardak sıvı yağ, bir tatlı kaşığı portakal kabuğu tozu, bir tatlı kaşığı da tepeleme karbonat ve beş bardak da un hazırladım. Duruma göre eksiltme yapabiliriz veya biraz daha üzerine ekleyebiliriz. Evet, öncelikle yumurtaları kırıyorum ve sarısının bir tanesini üzeri için alıyorum. Onu üzerine süreceğiz. Tereyağım da oda sıcaklığında yumuşak, yumuşak olması gerekiyor ki kolayca yoğuralım. Şekeri bir bardak koydum ben. Daha fazla koyabilirsiniz eğer çok daha tatlı istiyorsanız. Bu bir bardak şeker hafif tatlı yaptı. Siz kendi zevkinize göre, damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz şekerin ölçüsünü. Evet, şekerle yumurtayı biraz çırptım. Çırptıktan sonra da diğer malzemeleri ekliyorum. Oldukça kolay e, tarif. Tabii annelerimizin yaptığı lezzetli olmuyor. O annelerimizin elinden olduğu için e, daha güzel, daha lezzetli geliyordu bize ama bu da ona yakın bir lezzet. Portakal kabuğu tozunu da ben daha önceden hazırladım. Portakal kabuğunu kurutarak hazırladım. Onun linkini de aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra unu azar azar ekleyeceğim. Unu eklerken de karbonatı da ekliyorum unun üzerine. Karbonat fazla gele görünebilir ama fazla değil. Tam kıvamında oluyor. Ve burada hani e, kabartma tozu kullanabilir miyiz diyorsanız kabartma tozu olmaz, karbonat olacak. Onun o güzel e, kokusunu ve hafif sarımsı rengini karbonat veriyor.
Ve bu arada sıvı yağla tereyağını da birlikte kullanacağız. Hani sade tereyağı değil, sade sıvı yağ da değil. İkisini bir arada kullanalım. O zaman daha güzel oluyor. Hamurumuz çok cıvık olmayacak. Çok hafif hafif elimize yapışacak şekilde olacak. Ben beş bardağı olduğu gibi kullandım. Siz farklı olabilir. Kullandığınız un fazla un fazla su kaldırmayabilir. Veya yumurtanız biraz büyüktür, biraz küçüktür. Oradan farklılık olabilir. Ölçüsünü ona göre dikkat ederek ekleyiniz. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Yağlı bir hamur olduğu için ele yapışmıyor ama oldukça yumuşak bir hamur. Şöyle anne elinden çıkmış gibi biraz iri iri yapıyorum. Çünkü annelerimiz böyle iri iri yapıyordu. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Ee, bu ölçüden bakın yirmi tane çıktı. Şimdi üstüne de sarısını süreceğim. Yumurta sarısını. Bu ayrı bir parlaklık ve lezzet veriyor. Hani sürmek zorunda değilsiniz ama bu şekilde yaptığımızda daha güzel oluyor ve orijinali de bu şekilde zaten. Bu arada fırınım da ısınıyor. yüz seksen dereceye ayarlı. Ee, ön ısıtma yaparsak kurabiyelerimiz daha güzel pişecek. Ve üzerlerine de toz şeker serpiyorum. Toz şeker e, çok güzel e, bir şeker kokusu veriyor ve görünüşü de çok güzel oluyor. E, annelerimiz işte böyle e, çok e, az malzemeyle güzel şeyler ortaya çıkarıyorlarmış ki bu da bunlardan birisi. Evet, fırınımızda yüz seksen derecede yirmi beş dakikada pişti. E, tabii kontrollü olarak e, bakarsanız iyi olur. E, çünkü sizin fırınınız daha farklı zamanda pişirebilir. Bu kurabiyeler e, çok uzun zaman e, tazeliğini ve güzelliğini koruyor. Sadece kapalı bir kapta olması lazım. İlk sıcaklığı gittikten sonra kapalı bir kaba alırsanız uzun zaman güzelliğini ve lezzetini kaybetmeyecektir. Hatta bekledikçe daha da güzel olur. E, çünkü benim halam yapardı bu kurabiyeleri. Biz İzmir'de oturuyoruz, halam Erzurum'da oturuyor. kırk sene öncesinden bahsediyorum. E, ve bize gönderirdi gelen e, tanıdıklarla falan. E, tabii yolda biraz da beklemiş oluyordu birkaç gün. E, çok güzel, lezzetli olarak yerdik. Allah rahmet eylesin halam da. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.